Herkese merhaba. Sayfa 64-65'teki alıştırmaları çözmeye başlıyoruz. Oran orantı, problemler, yüzdelik bunlarla ilgili bir tekrar olmuş olacak. Başlayalım. Bir yetişkinin günlük demir ihtiyacı 10 miligramdır. 100 gram cevizin içinde bulunan demir miktarı yaklaşık 3.1 miligramdır. Bu miktar yetişkin bir kişinin günlük demir ihtiyacının yüzde kaçıdır? Günlük demir ihtiyacı 10 miligramdı. 10'da 3.1 ise bu yüzde kaçtır arkadaşlar? 100 yapmak için görüyorsunuz paydayı 10 ile genişletirsem payı da 10 ile genişleteceğim. Yani 3.1'i biz 10 ile çarparsak o da 31 eşittir x olacaktır. Yani günlük yetişkin bir kişinin demir ihtiyacının %31'i olmuş oldu bu arkadaşlar. Yani tamamı değil, daha az zaten %31'i diyebiliriz. İkinci sorumuzu devam edelim. Boyacı Metin Usta 5 litre boyayı 60 TL'ye alıyor. 1 litre boya ile 18 metrekarelik bir duvar boyanabilmektedir. Metin Usta ise 1 metrekarelik alanı boyamak için 8 TL işçilik ücreti almaktadır ve boya fiyatında alış fiyatına göre %10 kar ekleyerek talep etmektedir. Boyayı da alıyor, işçiliğim de var, güzel ticaretimizi yapıyoruz diyor. Metin Usta taban ayrıtlarının uzunlukları 5, 6 metre ve yüksekliği 3 metre olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir odayı taban hariç kaç TL'ye boyar? İlk önce burada bir alanı tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki nasıl tespit edeceğiz? Buraya bir tane oda çizelim arkadaşlar şu şekilde. Bakın yüksekliği 3 metre olan, yükseklik 3 metre, taban ayrıtları ise 5'e 6 olacak. Bunun alanını hesaplayacak olursak arkadaşlar her bir yüzeyden 2 tane ama şu tavandan sadece bir tane var. Dolayısıyla 2 tane olanları şu şekilde hesaplayabiliriz. Mesela 3 çarpı 6'dan 2 tane var. Başka şurası da 3 olduğu için 5 çarpı 3'ten yine 2 tane var. Yani karşılıklı şunları hesaplamış olduk. Yani ne yapacağız? Bunları 2 ile çarpacağız. Artı bir de tavanımız olacak. Tavanda fark ettiyseniz 5 çarpı 6 olacaktır. Burada komple alanı hesaplayacak olursak 3 kere 6 18, 3 kere 5 15, 18 daha 33, 2 ile çarptığımızda 66 artı 30'dan 96 metrekare bir oda çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Bu Kaç TL boyar demiş. İlk önce isterseniz Metin Usta'nın işçilik parasını hesaplayalım. 1 metrekarelik alanı boyamak için 8 TL ücret alıyorsa burada bir oran orantı yapalım. 1 metrekareye 8 TL alırsa 96 metrekareye kaç TL para alır diyelim. Doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 96 çarpı 8, 6 kere 8 48, 9 kere 8 72, 768 TL işçiliğe bir kere alacak. Şimdi 5 litre, şimdi bir de karlı boya parasını da eklememiz lazım bu işe. Şimdi taban hariç tamam. 5 litre boyayı 60 TL'ye boyuyor. 1 litrelik boya ile 18 metrekare bir duvar boyanmaktadır diyor. Arkadaşlar bizim 96 metrekare boyamız olduğu için kaç litre boyaya ihtiyaç duyuyoruz? Bunu hesaplayalım. Ne yapacağız? Toplamda 96 metrekare yerim var. Bu içinde kaç tane 18 metrekare var diye bulmaya çalışacağız. Ve 96'yı 18'e bölersek arkadaşlar kaç defa vardır? Hemen bir 18'e bölelim. 4 desek 5 desek 90 yapıyor zaten. 5 desek 90 yapıyor. Ve kalanımız kaç? 6 metrekare duvar kalıyor arkadaşlar. Bunun içinde ne kadar? 18 metrekareye göre düşünürsek 1 bölü 3 litre boya gerekecek diyeceğim. Bunu da hesabını yapacağız sizlerle beraber. Şimdi benim kaç litre boya ihtiyacım var? 5 litre boya ihtiyacım var. 5 litre. İlk önce. 5 litre boyayı kaç TL'ye alıyordu? 60 TL'ye alıyordu. Ama %10 kar ekleyerek talep ediyor. 60'ın %10'unu hesaplayacak olursanız hikayeye göre 6 TL buradan bir kar ekleyecek. Yani 60 TL'ye 6 TL kar elde eklersek 66 TL olacaktır. Şimdi ama bizim 6 metrekarelik bir duvar, buranın da boyanması lazım. Burada da oran orantı yaparsak 1 litre boya ile 18 metrekare yer boyanıyorsa 6 metrekareyi kaç litre boyayla boyarız? Burada bakın 3'e bölünmüşse bunu da 3'e böleceğiz. Yani 1 bölü 3 litre boya yapacak arkadaşlar. Burada tabii yine parasal mevzulara gireceğiz. Yani sizin 5 litre boyanız 60 TL ise 1 bölü 3 litre boyanız kaç litredir diye tespit edeceğiz. Burada doğru orantı vardır desek 5 çarpı x 1 bölü 3 çarpı 60 olacaktır. 3 ile 60 sadeleştiğinde 20. X de buradan kaç TL olacaktır arkadaşlar?
Bölerseniz 3'e şöyle pardon her iki tarafı 5'e bölerseniz 4 TL olacaktır. Ve bu 4 TL'den de biz ne yapacağız? %10 kar elde edeceğiz arkadaşlar. Peki bunun o zaman %10'u nedir? Hemen hesaplayacak olursak %10 ile çarparsak gittiğinde 0.4 TL, o da ne olacaktır? Eklersek 4.4 TL olacaktır arkadaşlar. 4.4 TL'de buradan kazanacak. 66'ya 4.4 TL'yi de eklersek ne oldu? 7.4 TL'de pardon 70, özür diliyorum. Bunları alt alta yazıp bir toplayalım hemen. 66 TL ile 4.4 TL'yi toplarsak 70.4 TL'de buradan kazanacak. Yani aslında bunun belli bir kısmı boya olacağı için odayı kaç TL'ye boyar diyor. Demek ki işi yaptıran kişi boyaya karışmadığına göre 768 TL burada işçilik masrafı çıkardıktan sonra 70.4 TL'de ne çıkaracak? Boya masrafı çıkaracak. 4 burada var, 8 burada var. 6, 7 daha 12, 13 yaptı. Elde var 1. 838.4 TL'ye bu işi kapatacak. Pazarlık da yapılırsa madem bu kadar detay girdiniz ben de bu işin pazarlığını düşünürüm arkadaşlar. Ne yaptığımızı bir özet geçeyim arkadaşlar ilk önce. Burada odanın metrekaresini hesapladım. 96 metrekare. 1 litre boya ile 18 metrekare duvar boyanıyorsa 96'nın içerisinde ne kadar 18 metrekare var diye buldum ki 5 litre kullanacağım. 5 litrelik boya bizi götürüyor. Ama bir de 6 metrekarelik duvar boş kalıyor arkadaşlar. Orayı da hesaplamak zorunda kaldığım için. Yani gönül isterdi ki burası 90 metrekare olsun. Çok basit bir hesap yapalım ama işin içine çok detay katılmış arkadaşlar. Yine tekrar saldırarak bir tekrar yapabilirsiniz soruyu. Bayağı bir uzun çıktı. Gereksiz bir uzunluk arkadaşlar. Yani çok detayda boğulduk ama soru böyle sorduğu için. Devam edelim. Mesela böyle bir sorudan sonra üçüncü soru kolay gelecektir diye düşünüyorum. Bir karıncanın kütlesinin taşıyabileceği kütleye oranı 1/7'dir. Bu oran insanlar için de geçerli olsaydı siz kaç kilogram yük taşıyabilirdiniz? Arkadaşlar bakın, kütlesinin taşıyabileceği kütleye oranı. Taşıyabileceği kütle alt katında. Yani o zaman kendisinin 7 katı kadar taşıyabiliyor. Siz kaç kilogram yük taşıyabilirdiniz? Ben arkadaşlar şu aralar 73 kiloyum. Yapacağım. 7 ile çarpacağım. 3 kere 7 21. Elde var 2. 7 kere 7 49. 2 eklersek 51. Ben 511 kilogram taşıyabilecekmişim. İşte kilosu 50 olan arkadaşlar 7 katla çarparsak onlar da 350 kilogram ağırlık taşıyabilecektir. Yorumunu yapabilirsiniz.
Dördüncü soru bir ev ekonomisi sorusu. 19 litre bir damacana suyun fiyatı 8.55 TL iken 5 litrelik bir bidon suyun fiyatı 3.25 TL'dir diyor. Hepsini 19 litrede kıyaslayabiliriz arkadaşlar. Şöyle 5 litresi oran orantı yapacağız. 3.25 TL ise 19 litresi kaç TL'dir diye düşüneceğiz. Acaba damacana mı karlı, 5 litrelikler mi karlı? Bunu çıkarmış olacağız. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 5x eşittir 19 çarpı 3 tam %25 yapacaktır. Arkadaşlar ben buralarla çok fazla uğraştırmayayım sizleri. Hemen hesap makinesi kullanabiliriz hemen şöyle. Ne yapacağız? 19 ile çarpı 3,25 diyeceğiz. 61,75 yapacak. 5x eşittir 61,75 yapacak. Sonra x'i bulabilmek için her iki tarafı da 5'e bölüyorum. X eşittir bölü 5 dersem 12,35 yapacak ki görmüş olduğunuz üzere bu 5 litrelik damacanalardan biz 19 litre tabi ayarlayamayız. Hani bunu şöyle ifade edeyim. Siz 20 litre alabilirsiniz. 5, 5, 5, 5, 20 litre alabilirsiniz ama sonuçta kıyaslamak için iki şeyin eşit olması lazım fiyat kıyaslamamız için. Eğer damacananız 19 litre ise sizin de bunu 19 litreye göre hesaplamanız lazım. Yani biz burada bu şişelerle alırsak toplamda 19 litreye vereceğimiz para 12.12 tam %35 olacaktı. Ama damacanadan 8.55 damacana daha karlı görünüyor diyeceğim. Benzer meseleyi şişe su için de yapabiliriz. Nasıl arkadaşlar? Bakın 1,5 litre su 1.95 TL ise 19 litre su kaç TL'dir diye. Litre artarsa fiyat da artacağı için doğru orantı çapraz çarpacaksınız. 1.5 litre eşittir 19 çarpı 1,95 TL. Yine buraya hesaplarsak arkadaşlar 19 çarpı 1,95 dersem 37,05 yaptı ve daha sonra biz bunu neye böleceğiz? 1,5'a böleceğiz arkadaşlar. Bakın buradan da litre yani x, özür diliyorum, şurada x diyecektik. Buradan da x'iniz kaç çıkacaktır arkadaşlar? 24.7 çıkacaktır ki bu oldukça pahalıya geliyor. İşte toptan perakende meselesi de bu. Bir şeyi ne kadar toptan alırsanız o kadar uygun alırsınız. Gündelik hayattan da böyle bir laf kullanmış olayım ki mantığını iyi anlayın. Küçük şişelerle aldığınızda kesinlikle daha zarardasınız. Neredeyse 3 kat bir zarar var. 8'e 24 arkadaşlar görüyorsunuz. Damacana almak daha karlı oldu bizler için. Oran orantı konusunu tekrar etmiş olduk. Bir satıcı maliyeti A TL olan bir malı B TL'ye satıyor.
A ile B arasında bağıntısı bulunduğuna göre satıcının zarar etmemesi için. Arkadaşlar bir kere B'ye satıyorsanız zarar etmemesi için B'nin A'dan ya büyük ya da eşit olması lazım. Zarar etmemek bu demektir arkadaşlar. Ya kar elde ediyordur ya da hiç kar elde etmiyordur ama zarar etmiyordur demek. Yani B A'dan büyüktür veya eşittir. Şimdi malın satış fiyatı en az kaç TL olmalıdır? Satış fiyatı B değil miydi? Bana B hakkında bilgi sormuş arkadaşlar. Şimdi şurada A'yı bir çekelim. Yani her iki tarafı 5'e bölelim. A'yı yalnız bırakmak için. A ne oluyor? 2B artı 1620 bölü 5 ve getirip bunu burada yerine yazalım eşitsizlikte. Ne olacak? 2B artı 1620 bölü 5. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5B büyük eşittir 2B artı 1620. 2B'yi sol tarafa atarsak 5B'den 2B çıkarırsak 3B büyük eşittir 1620. B'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı 3'e bölüyorum. B büyük eşittir arkadaşlar. 1620 bölü 3 dersem B büyük eşittir 540 çıkacaktır. Şimdi en az kaç TL olmalıdır? O zaman B de buradan 540 TL olmalıdır diyorum. Eğer B 540 olursa arkadaşlar direkt 540'a aldığınızı 540'a satıyorsunuz. Ne kar ne de zarar olmuş oluyor diyebiliriz soruya göre. 541'e satarsanız kar elde etmiş oluyorsunuz. Eşitsizlik sorusu problem gibi sorulmuş bizlere. Devam edelim. %36'sı su olan 46 kilogram yaş üzüm bir süre bekledikten sonra su oranının %8 olduğu tespit ediliyor. Peki neden su oranı azalıyor? Düşünün arkadaşlar, yaş üzüm kurutulunca tabii ki su buharlaşacak. Katı kısmı kalır yalnız. Yani mesela %36'sı 46 kilogram demiş ya, bunun su kısmını hesaplamamızın bir önemi yok. Çünkü burada yine bir azalma olacak. Ama bakın burada şöyle bir çakallık yapabiliriz. %100'den hani 36'yı çıkarırsak ne kalacaktır? 64 arkadaşlar. Şimdi 46'nın %64'ü nedir? Katıdır. %66'sı suysa %64'ü nedir? Katıdır. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Arkadaşlar katı korunur. Katı korunur. Yani 46 ile biz ne yapacağız? 64'ü çarpacağız ve sonra da 100'e böleceğiz. O da ne kadar olacak? Arkadaşlar 29.44 olacak. Bu katı miktarı. Bunda değişme olmayacak işte. Şimdi ben şöyle ifade etmeye devam edeceğim. Belli bir süre bekledikten sonra su oranı %8 diyor ya. Geriye kalan o zaman nedir? %92'si nedir? Katıdır. Bu katı zaten katı miktarı sabitti. Yani en sondaki üzüm miktarımızın %92'si yine neye eşit olacaktır? 29.44'e eşit olacaktır arkadaşlar.
Çünkü katı miktarı sabittir. Dolayısıyla bu yüzü yok etmek için her iki tarafı 100 ile çarpıyorum. Şu yüzler gidiyor. Üzüm çarpı 92. Şu iki virgül kaydırıyor bu 100. O da eşittir 2944 olacaktır. Üzüm miktarını bulabilmek için her iki tarafı 92'ye bölerim arkadaşlar. 2944 bölü 92 dersek arkadaşlar üzüm miktarı 32 çıkıyor. Son durumdaki üzüm miktarı kaç kilogramdır? Görmüş olduğunuz üzere 32 kilogramdır diyebiliriz. Çünkü ben son durumdaki üzüm miktarına bunu dedim. Hocam neden sıvı üzerinden gittik? Sıvı buharlaşıyor arkadaşlar. Kafamızı karıştırır. Katı üzerinden gittik. Ama katı da nedir? Bunu %100'e tamamlayanlardır bakın. Hep tamamlama üzerinden gittik. Mesela şurada %64 demişken burada da %92 dedik. %100'e tamamlamak için. Bütünleme mantığını kullandık. Gelelim bir elektrik faturasında aşağıdaki bilgiler yer almaktadır. Burada tüketim 135 birim olarak verilmiş. Birim fiyat 0 tam %24. Detaylar verilmiş arkadaşlar. Diğer ücretler, dağıtım bedeli, perakende satış hizmetleri bedeli, sayaç okuma bedeli ve iletişim sistemleri kullanma bedelidir vesaire vesaire. Bana bu tabloyu doldurmam gerektiği söylenmiş herhalde değil mi arkadaşlar? Bakın diğer ücretler bana bu boşluk soruluyor. KDV bu boşluk, fatura, demek ki boşlukları doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar birim fiyat 0.24, tüketim tutarı 32.40. Acaba bakalım bir biz 135 ile tüketim miktarı yani 0.24'ü çarpınca ne buluyoruz? 32.40. Yani şu ikisini çarparsak zaten bunu buluyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. 32.40. Enerji fonuna 0.32 alınıyormuş arkadaşlar. TRT payına 0.64. Bunlar hep ekstra 64. Toplayacağım bunları. Elektrik tüketime de 1.62 alınıyormuş. Hadi bunları bir toplayalım. Toplayalım. 4, 2, 4, 4 daha 8 oldu burası. Şimdi burası 6, 4 daha 10. 19 oldu. Elde var. 1 oldu arkadaşlar. 2, 1, 4, bir de elde var. 4. 3'ü de aşağı indirdik. 34.98. Şimdi KDV matrahı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Üzerinden vergi alınacak kısımdır bu. Yani 40 TL üzerinden. Demek ki burası komple 40 TL tutuyor. Yani biz 40 TL'den 34.98'i çıkarırsak diğer ücretleri buluruz. Şurada ondalık sayılarda çıkarma yaparken burayı 0 0 kabul edebiliyoruz. Yandan bir eldelik aldık mı 10'dan 8 çıktı 2. Burada kaldı 9'dan 9 çıktı 0. Burada kaldı 9, 9'dan 4 çıktı kaç? 5.
Yani diğer ücretler ne kadarmış? 5.02 TL'ymiş. Çünkü buradan bir elde aldığım için burada 3 kaldı. Bu da ne oldu? 0 oldu. Şimdi KDV matrahı 40 TL. Yani bunun üzerinden biz KDV hesaplayacağız. Yani 40 TL'nin %18'ini hesaplayacağım arkadaşlar. Şu sıfırla şu sıfır gitti. 4 kere 8 32 elde var 3. 72 yaptı arkadaşlar. Bölü 10. O da ne yaptı? 7.2 TL yaptı. Yani KDV tutarı da 7.2 TL. Matrah 40 TL idi. 7.2 TL'de bunun üzerine KDV geldi. Fatura tutarım ne oldu? 47,2 TL oldu. Bütün tabloyu doldurduğumda A, B, C'nin cevaplarını vermiş oldum diyebilirim sizlere. 8. sorumuzla devam edelim. Eğlenceli bir oran orantı sorusu. Aşağıdaki tabloda 6 kişilik menemen yemeği için gerekli malzeme listesi verilmiştir. Tablodaki yerleri uygun sayılarla doldurunuz. Domates, oran orantı vardır arkadaşlar. Menemende de matematik vardır. Bakın ben şöyle bir çakallık yapayım sizlere. 24 kişiliğe 40 ise oran orantıdan 6'ya dönmeyelim de hani mesela yarısı olduğu için kolay olur. Buna kaç tane? 20 tane gerekecektir. 12'ye 20 ise yarıya inmişse kişi sayısı burası 10 olacaktır. Mesela 6 kişiden 18 3 katı olacaksa 10'un 3 katı burası kaç kişi olacak? Kaç tane domates olacaktır? 30 tane. Hepsini böyle yapabilirsiniz. Mesela 6 kişiliğe 2 tane ise 12 kişiliğe kaç tane? 4 katı. Yani kişi sayısı 2 katına çıkarsa soğan da 2 katına çıkacak. Kişi sayısı 3 katına çıkarsa bu 6 olacak. Kişi katına 4 katına çıkarsa 4 kere 2 8 olacak. Bu da tane hesabındaysa bu da 2 ile başladı. 2, 4, 6, 8. Şimdi 12 kişiye 6 tane yumurta gerekiyorsa yarısı 3. 3 katına 9. 4 katına 12. Böyle böyle dolduracağız. Yani 6 3'e bölerseniz 2. 2 ile çarparsanız 4. Artık ritmi anladınız. 2, 4 katı 8. Oran orantıdır bu arkadaşlar. 1, 2 katıysa 2. 1'in 3 katıysa 3. 1'in 4 katıysa 4. Bu da aynı şekilde. 1, 2, 3, 4. Fark etmez. Böyle bir oran orantı günlük hayatta yaptığınız mevzu arkadaşlar aslında bu. 9. sorumuzla devam edelim. İki hatalı uzunluk ölçü aracından birincisi bir uzunluğu gerçeğinden %4 fazla, ikincisi aynı uzunluğu gerçeğinden %6 eksik olarak ölçüyor. Hatasız bir ölçü aracı ile ölçülmüş 120 cm uzunluğunda bir tel. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tane teliniz var. Ve bu kaç santim şu an? 120 santim hatasız. Diyor ki bir tel iki parçaya ayrılıyor. Bana diyor ki bakın şey demiyor, eşit ayrılıyor demiyor. Uzun parça birinci ölçü aracı ile uzun parça şurası olsun.
Ben buraya x diyeyim. Zaten kısa parçaya sormuş. Kısa parçaya x diyelim. O zaman uzun parça ne kadar olsun? 120 eksi x. Şimdi diyor ki bana uzun parça birinci ölçü aracı ile. Şimdi soruyu okumadan bir hemen ne kadar ölçülüyor bakalım. Normalde gerçekte 120 eksi x. Ama ne diyor? Birinci ölçü aracı. Birinci ölçü aracı %4 fazla ölçmüyor mu? Yani şöyle. Arkadaşlar %104'ü kadar bir ölçüm sonucu elde ediyoruz. Yani normalde %100 ise %4 fazla ölçüyorsanız 100 iken siz bunu 104 ölçüyorsunuzdur. Bunun pratik hesabı budur. Çünkü burada tam net sayı olmadığı için bunu hani %4'ünü hesaplayayım sonra ekleyeyim zordur. Buradan daha kolay çıkacaktır. Bana diyor ki devam edelim. Kısa parça ikinci ölçü aracı ile ölçüldüğünde o da %6 eksik ölçüyorsa onu da neyle çarpacağız? Aynı mantıkla %94 ile çarpacağız. Uzunluklar toplamı 120 santimetre olduğuna göre. Yani bunları topluyoruz ve kaç olacak burası? 120 olacaktır diyor bizlere arkadaşlar. Buradan x'i bulduktan sonra sorumuz bitecek. Yapalım bakalım x'i ne bulacakmışız? Biz de görelim birlikte. Evet, uzunluklar toplamı 120 santimetre. Bu da gerçek herhalde, gerçek ölçüdür diye düşünüyorum. Şimdi 4 işlemi ağır bir soru. Şöyle yapalım. Belki ihtiyaç duymayız. 120 çarpı 104 eksi 104 x artı paylar aynı olacağı için burada da neyim var? 94 x'im var. Bölü payda ne oldu? 100. Eşittir ne oldu? 120. Şimdi 120 çarpı 104 eksi eksi 104x artı 94x ne yapar? Eksi 10x yapar. Eşittir. 100 ile 120'yi çarparsanız yanına 2 sıfır eklenir. Oldu size 12.000. Şunu eksi 10x'i bu tarafa, bunu bu tarafa atalım. Yani 120 çarpı 104 eksi 12.000 eşittir ne olacaktır? 10x. Burada şöyle bir çakallık yapalım. Her tarafta her şeyde bir sıfır çarpan olduğu için şu sıfırlar birer tane gitsin. Şu sıfır da gitsin. Şu sıfır da gitsin. Sonra burayı 12 parantezine alalım. Bak hiç bak hala 104 ile çarpmıyorum. Çakallık. 12 parantezine aldığımda burada 104 kalacak. Burada da 12 parantezine aldığımda burada 100 kaldı. Eşittir x. 104'ten 100 çıkarırsak 4. Bakın gördünüz mü? 12 ile 4'ü çarparsam 48 eşittir x oldu. Küçük parça ne kadar olmuş oldu? 48 çarpma 48 olmuş oldu. Burada da neyi görmüş oldunuz? 120 çarpı 104'ü. İlla her şeyi çarpmak zorunda değiliz. Çakallıklar yaparak zaman kazanabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de böyle bir yüzde problemleri, oran orantı tekrar etmiş olduk arkadaşlar sizlerle. Çözümlü soruları da çözerseniz kabataslak problemlerle ilgili bir şeyler oturacaktır. Güzel sorularımız var. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar diliyorum.